Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh innallaha ma'allezine ettegav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. صدق الله العظيم. Değerli kardeşler, bugün 6. Cumamız. Camilerimiz öksüz, camilerimiz yetim. Ümmet olarak üzerimize düşen görevi yapmadığımız için Cenab-ı Hak bizi imtihan ediyor. O kadar günahlarımız var ki, o kadar işlenen haramlara karşı duyarsızlığımız var ki, Allah bu duyarsızlıklarımız ve işlemiş olduğumuz bu günahlar neticesinde bizleri tabiri caizse imtihan ediyor. Ya aklımızı başımıza alacağız, ya da Allah korusun helak olup gideceğiz.
Aşk ateş olmuş, dökülmüştür neye? Cezbesi aşkın karışmıştır meye.
İsrailoğullarının helak olmasının en büyük sebebi Allah ve peygamberlerinden gelen emirleri önce kabul edip sonra kulak ardı etmeleriydi. Maalesef bugün de ümmeti Muhammed'in içerisinde düşmüş olduğu bu durumda tıpkı onlarınkine benziyor. Kur'an ve sünnete göre hayatlarını ikame etmedikleri için, devletlerini ikame etmedikleri için, harama ve yanlışa karşı duyarsız oldukları için Cenab-ı Hak bizleri imtihan ediyor. Ya aklımızı başımıza toplayacağız, tövbe edeceğiz, Kur'an ve sünnete döneceğiz veya hep beraber helak olacağız. Rabbim inşallah bu musibetlerden ders almayı bizlere nasip eylesin. Her zaman söylediğim gibi Kur'an ve sünneti evimizde yaşamadığımız sürece İslam'ın devletini kurma hayalleri kurmanın hiçbir anlamı yok. İslam'ın devleti mutlaka ama mutlaka evlerde kurulur. Dolayısıyla ev hayatımızda nelere dikkat etmemiz gerektiğiyle ilgili bugünkü sohbetimiz, bugünkü hutbemiz bu konu hakkında olacaktır. Şeytanın evlerimizle ve ailelerimizle ilgili kurmuş olduğu tuzaklarla ilgili sizleri bilgilendirmeye çalışacağız.
Şeytan Hazreti Adem'den bu yana 100 milyarın üzerinde insanla uğraşmış,
Aşk ateş olmuş, dökülmüştür meye.
124 bin peygambere karşı mücadele etmiş.
Cezbesi aşkın karışmıştır meye.
Nemrut, Firavun, Haman, Karun, Ebu Cehil ve Ebu Leheb gibi azılı kafirler yetiştirmiş. 120 bin sahabeye farklı farklı tuzaklar kurmuş. Alanında uzman ve son derece profesyonel bir düşmandır. Şeytan, ey Rabbim beni azdırmana karşılık ben de yeryüzünde kullarına günahları süsleyeceğim ve onların hepsini mutlaka azdıracağım. Ancak ihlaslı kulların hariç. Hicr suresindeki bu ayet-i kerimeyle başladığı savaşın en önemli harp meydanı muhakkak ki evlerimizdir. Şeytan bir Müslümanı önce evinde ve ailesiyle yenilgiye uğratmak ister. Çünkü şeytana karşı evlerimizde kaybetmiş olduğumuz her savaş, sokaklarımıza, şehirlerimize, devletimize, hayatımıza büyük işgaller ve yenilgiler olarak geri dönecektir. Kur'an'ımıza baktığımız zaman şeytanın peygamberlerle olan mücadelesinde de evi ve aileyi en büyük hedef olarak seçtiğini görmekteyiz. Şeytan, Hazreti Adem'in ailesini hedef alarak iki evladından birinin ilk kanı dökerek kardeş katili olması için çalışmış.
Aşk ateş olmuş, dökülmüştür meye. Cezbesi aşkın karışmıştır meye.
Hazreti Nuh'un evini hedef alarak hanımının ve evladının kafir olarak can vermesi için gayret etmiş. Hazreti Lut'un yuvasını hedef alarak eşinin helak olması için projeler hazırlamış. Hazreti Yakup'un evini hedef seçerek çocuklarının kendi öz kardeşleri Hazreti Yusuf'u kuyuya atmaları için ustaca planlar, tuzaklar kurmuş melun bir düşmandır şeytan.
Şeytanın evlerimizle ilgili başlıca projeleri eşler arasında geçimsizlik çıkarmaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, şeytan insanlar üzerine bölük bölük askerlerini gönderir. Askerlerinin en kıymetli olanları, en profesyonelleri, en büyük fitneleri çıkaranlardır. Şeytanlardan biri gelir, ben bugün şöyle yaptım der. Şeytan, sen hiçbir şey yapmamışsın der. Sonra başka biri gelir, ben bir karı kocaya musallat oldum, onları birbirinden ayırıncaya kadar bırakmadım der. Şeytan bundan çok memnun olur ve askerini yanına yaklaştırarak sen ne kadar iyisin diyerek onu takdir eder.
Aşk ateş olmuş, dökülmüştür meye. Cezbesi aşkın karışmıştır neye.
Yıkılan, çöken, huzuru kaçan her yuva şeytan için teslim alınmış bir kale demektir. Şeytanın evlerimizle ilgili en önemli projelerinden birisi de Allah'ın unutulduğu besmelesiz evlerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kişi evine geldiğinde içeri girerken ve yemek yerken Allah'ın adını zikrederse, şeytan adamlarına der ki, size burada gecelemek de yok, akşam yemeği de yok der. Ama kişi eve girerken Allah'ı zikreder, fakat akşam yemeğini yerken Allah'ın adını zikretmezse, şeytan dostlarına der ki, akşam yemeğine kavuştunuz ama burada gecelemeniz mümkün değil der. Adam eve girerken ve yemeğe başlarken Bismillahirrahmanirrahim diyerek Allah'ı zikretmezse eğer, şeytan dostlarına yemeğe de yetiştiniz, yatmaya da yetiştiniz der. Yuvalarımızı yıkıp ocaklarımızı söndürmek isteyen şeytanın bir diğer hedefi de namazsız ve Kur'ansız ev projesidir. İçerisinde Kur'an okunan evin hayrı, bereketi artar.
Bu ev içinde yaşayanları sıkmaz.
Aşk ateş olmuş, dökülmüştür göğe.
Böyle evlerde melekler toplanır, şeytanlar uzaklaşır.
Cezbesi aşkın, karışmıştır göğe.
İçinde Kur'an okunmayan ev ise oturanlara dar gelir. Böyle evlerin hayır ve bereketi az olur. Melekler uzaklaşır, şeytanlar ve cinler üşüşür. İçerisinde Kur'an okunan, anlam ve yorumuyla meşgul olunan ev, yıldızların yeryüzünü aydınlattığı gibi sema ehli için aydınlatılır. Yine şeytanın en çok sevdiği evler, uykunun galebe çaldığı, Allah'ın zikrinin ve namazın terk edildiği evlerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, biriniz uyuyunca şeytan onun ensesine 3 düğüm atar. Her düğümü atarken düğüm yerine eliyle vurarak üzerine uzun bir gece olsun yat dileğinde bulunur. Adam uyanır ve Allah'ı zikrederse bir düğüm çözülür. Abdest alacak olursa diğer düğüm çözülür. Namaz kılar ise bütün düğümler çözülür ve böylece canlı ve hoş bir haleti ruhiye ile sabaha erer. Aksi halde içi kararmış, stresli ve uyuşuk bir halde sabaha erer. Şeytan evlerimizde böyle projeler uygulamak için çaba ve gayret sarf ederken, kardeşim, evinde Kur'an okunmayan ev bereketsiz olur.
Aşk ateş olmuş, dökülmüştür göğe. Cezbesi aşkın, karışmıştır göğe.
Sabah namazını kalkamayan ev bereketsiz olur. Evde Allah'ın adının anılmadığı ev bereketsiz olur. Kapıdan içeri girerken besmelesiz girilen evde bereket olmaz. Sofraya oturulduğunda besmelesiz yemek yemenin bereketi olmaz. Yatarken besmelesiz yatarsanız bereket olmaz. Dolayısıyla evlerimizde bereket olmadığı zaman, evlerimizde huzur olmadığı zaman evlatlarımızın herhangi bir şekilde hayrını görmemizi beklemeyelim. Besmele deyip geçmeyin. Besmele şeytanı en kötü bir şekilde en kötü yerinden vuran bir ok misalidir. Bu sebeple evlerimizi Kur'an okunan evlere çevirelim. Hadis okuyalım. Kur'an'dan ayetleri okuyalım. Namazda okumuş olduğumuz surelerde Cenab-ı Hak bize neyi emrediyor, neyi anlatmak istiyor onları anlamaya çalışalım.
Ümmet olarak aklımızı başımıza almazsak, Kur'an ve sünnete yeniden dönmez isek, evlerimizde İslam'ın devletini hakim kılmaz isek, sokaklarımız, caddelerimiz, şehirlerimiz, hatta devletimiz herhangi bir şekilde eğer İslamlaştırmak için mücadele ettiğini söyleyenler yalan konuşuyor. İslam'ın devleti evde kurulur. Evde Kur'an ve sünnetin hükmü geçer. Kur'an ve sünnet ne diyorsa bize düşen amenna demektir.
Aşk ateş olmuş, dökülmüştür neye?
Ona yorum yapmak değil, bana göre, şuna göre, filan hocaya göre değil.
Cezbesi aşkın, karışmıştır neye?
Allah ve Resulü ne dediyse ona göre hareket etmediğimiz sürece korkarım ki biz bu imtihanı kaybedeceğiz. Bu sebeple önce evlerimize el atacağız. Evlerimizde namaz kılmayan hiçbir ferdimiz olmayacak. Ve yine evlerimizde günlük Kur'an'ı mutlaka en az 2 sayfa okuyacağız. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak bize neyi emrediyor? En azından mealini okuyacağız. Ve yine namazda okuduğumuz surelerde Cenab-ı Hak neyi anlatmak istiyor onları anlayacağız. Unutmayacağız ki babanızın peygamber olması, babanızın hacı hoca olması evlatlarına fayda vermeyecek. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazına giderken her gün Hazreti Fatıma'nın kapısını vururmuş. Bir gün geçerken ışığının yanmadığını gördü. Kapıyı vurdu, herhangi bir ses çıkmadı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaza kıldı, gitti geldi, hala ışık yanmıyor. Tekrar kapıyı vurdu. Hazreti Fatıma annemiz dışarı çıktı. Kızım Fatıma, sakın ha sakın, babam peygamber diye güvenme. Kalk sabah namazını kıl. Vallahi seni o gün ben bile kurtaramam diyerek aslında ümmete mesajını veriyordu. O zaman bizler namazlarımızı kılmaz isek evlerimiz şeytanın karargahı olur.
Aşk ateş olmuş, dökülmüştür neye? Cezbesi aşkın, karışmıştır neye?
Şeytanın olduğu evde, cinnin olduğu evde stres olur, depresyon olur, hastalık olur, huzursuzluk olur, geçimsizlik olur ve bereketsizlik olur. Kurtuluş çaresi belli kardeşler. Kurtuluş, Kur'an ve sünnet ilke ve inkılaplarına dönmeden, Kur'an ve sünnete göre hayatımızı tanzim etmeden kurtuluş beklemek saflık olur. Ela inne ahsenel kelamı ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebareke ve teala fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'u lehu ve ansitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam.